Bu yılın sonuna kadar bu şeye devam edecekler çalışmalara. Ve bize bir çerçeve olarak tahminimi söylüyorum, bir tavsiyede bulunacaklar. Yani bu kadar dinlemeden sonra bir rapor hazırlanarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir tavsiyede bulunacaklar. Çünkü biz eğer bir kanuni düzenleme yapacaksak bunu meclis olarak hep beraber yapmamız gerekiyor.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz, bugün genel af konusunun siyaset sahnesindeki yansımalarına objektif bir şekilde bakacağız. Son dönemde yapılan açıklamalar, parti temsilcilerinin farklı noktalarda durduğunu ama ortak bir zemin arayışının da sürdüğünü gösteriyor. Kamuoyunda bu konuda yoğun tartışmalar yaşanıyor, farklı siyasi aktörlerin tutumları dikkatle izleniyor. Öncelikle AK Parti kanadına bakıldığında, parti yönetiminin genel af konusuna temkinli yaklaştığı görülüyor. Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in ifadeleri de bu temkinli yaklaşımın bir yansıması olarak değerlendiriliyor.
Genel af, benim şahsi görüşüm olarak söyleyeyim, bir genel af düzenlemesi olmayacağını düşünüyorum. Hem milletvekilleri hem de ceza hukukçularıyla hep beraber oturup bu konuyla alakalı bir çalışma yapacağız ve elbette kamuoyuyla bunu paylaşacağız ve tartışılacak, tartışılmadan mümkün değil. Ama bu düzenlemenin tamamının bir af üzerinden olmayacağını bir hukukçu olarak görüyorum. Yani şarta bağlı olacaktır. Bir daha işlenmemesi gibi, yani şarta bağlı pişmanlık duymak, şarta bağlı esaslar içerisinde bir düzenleme olacaktır. Toptan bir af şeklinde olmayacağını tahmin ediyorum.
Parti içinde bu tür geniş kapsamlı bir affın toplumda nasıl karşılanacağı, kamu vicdanını nasıl etkileyeceği ve güvenlik dengelerini ne ölçüde değiştireceği üzerine yoğun tartışmalar yapıldığı biliniyor. Dolayısıyla AK Parti cephesinde net bir evet ya da hayır tavrı yerine süreci izleme ve değerlendirme eğilimi öne çıkıyor. Milliyetçi Hareket Partisi cephesine bakıldığında ise tablo biraz daha farklı. MHP'nin uzun süredir cezaevlerindeki doluluğa ve infaz sistemindeki aksaklıklara dikkat çektiği, bu nedenle genel af ya da geniş kapsamlı bir infaz düzenlemesine daha yakın durduğu konuşuluyor. Özellikle parti tabanında bu yönde bir beklentinin bulunduğu ve genel af benzeri bir düzenlemenin toplumsal barışı güçlendireceği görüşünün sıkça dile getirildiği ifade ediliyor. Diğer yandan DEM Parti'nin tutumu da dikkat çekiyor. Parti yetkililerinin, özellikle örgüt üyelikleriyle ilgili dosyalar üzerinde daha hassas çalışılması gerektiğini savundukları belirtiliyor. Bu çerçevede, örgüt bağlantısı olmayan tutuklu ve hükümlüler için bazı kolaylıkların sağlanabileceği, ancak örgüt üyeliği kapsamında olan dosyalar için farklı kriterlerin gündeme gelebileceği yönünde değerlendirmeler yapılıyor. Tüm bu farklı yaklaşımlara rağmen, meclis kulislerinde üç partinin de belli bir ortak noktada buluşma çabası içinde olduğu konuşuluyor. AK Parti'nin toplumsal tepkiyi ölçerek daha dengeli bir düzenleme formülü aradığı, MHP'nin affa daha sıcak baktığı ve DEM Parti'nin de belirli alanlarda esneklik gösterdiği iddia ediliyor. Bu tablo, yakın gelecekte doğrudan genel af olarak adlandırılmasa da, sonuçları itibariyle toplumsal bir rahatlama sağlayacak bir düzenleme üzerinde ortak bir çalışmanın sürdüğünü gösteriyor.
Kamuoyunda bu sürecin nasıl ilerleyeceği merakla bekleniyor. Tartışmaların odağında hem adalet duygusunun korunması hem de cezaevlerindeki insani koşulların iyileştirilmesi bulunuyor. Siyasi çevrelerde, farklı partilerin kendi önceliklerini korurken ortak bir çözüm arayışında buluşabilecekleri değerlendiriliyor. Bu da önümüzdeki dönemde mecliste kapsamlı bir infaz düzenlemesinin yeniden gündeme gelebileceği yönündeki beklentileri güçlendiriyor. Kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenip yorum yaparsanız seviniriz. Hoşçakalın.